Herkese selamlar. Bugün burada ilk vlogumu çekiyorum. Lütfen like atıp abone olun. Bu arada size bir şey soracağım. Yorum ve ben de Roblox oynamak istiyorsanız e, yorumlara e, abone bana abone olun.
Tamam.
Abone olun. Like atın ve Roblox isminizi yazın. Ben de kolayca size arkadaşlık atabilirim. Bu kadar. Lütfen arkadaşlar abone olun. Tek istediğim şey bu. Yorumlarda bildirimler de açabilirsiniz. İstediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Yüklerim. Oynarız. Özellikle multiplayer oyunlar yazarsanız iyi olur. Beraber oynayabiliriz. Hadi. Sizinle beraber kuzenimin Neslihan teyzenin odasını gezin. Ve burada elimde var. Ne izliyorsun?
Hiçbir şey sen video çekmiyor muydun?
Efendim?
Sen video çekmiyor muydun?
Çekiyorum. Arkadaşlar gidelim mızımız, e, mızımız ve e, huyu suyu zor olan kardeşime. Tipsiz hareketini her zaman yapar.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Benim için bu videoyu abone olmayı unutmayın.
Zaten söyledik. Biz de Roblox oynamak istiyorlarsa e, abone olacaklar, like atacaklar ve Roblox ismini yazacaklar. Ben de biz de kolayca arkadaşlık atıp onlar da kabul eder. Ya da biz kendi ismimizi yazarız.
Ne?
Hadi gidelim, gelelim koridora. Burası karanlık. Ama şöyle yapabiliriz.
E, yeni aldılar, şey beni ellemediler değil mi?
Bakın aydınlık oldu şimdi. Gezelim buraları. Nasıl? Güzel değil mi? Ev çok güzel. Ve burada çok güzel bir tablomuz var. Aslında benim gömleğim vardı ama giymek istemiyorum.
Aletin de gününde oldum, şeyin de yani şey etme, korkma.
Burada işte oturma odası.
Bir gece yattım, oldum oradan Batman'da.
Tablete bak.
Bir gece yattım. Ondan sonra o bir zaten beni gece ameliyat yaptılar.
Burası da mutfak. Ve benim yiyeceğim yemek daha orada duruyor.
O gece yattı, bir gece tek. Biraz beni yürüttüler. Evet kızım öyle öyle. Aynı nasıl doğum, hani doğum yapıyorsun ya.
Televizyon izler mi?
Evet.
Televizyon bana oynuyor.
Hatta ben de çocukların da doğum doktorundan gittim.
Hmm.
Var.
Bana dedi dedi kaç tane çocuğu dedi ameliyat aldı. Dedim kızım dedi ben ameliyat almadım dedim. Bende milyon var dedim. Hı, dedi Neslihan dedi ha ben sezaryen dedi ben zannettim o senin doğumu yok dedim.
Bunu koyamadım.
Yani aynı doğum ameliyatı gibi oluyor ha.
Hadi oynayalım.
Ben böyle şeyler izlemiyorum fazla.
He, inşallah.
Çok güzel.
Sen yanında kalıyorsun kızım.
Nasıl yani?
Fazla güzel yapmıyorlar. Herkes yapamıyor.
Aynen.
He, o da hastadır.
Bu ne?
Evet.
Nerede ben?
Bilmiyorum teyze bunu.
Hangisi çalışıyor?
Tamam canım, Allah razı olsun kızım.
Sen bu adamı bilmiyor musun?
Bana ben he dedim gelsek de şimdi bir şey, bir şey yapamayız.
Salak gibi ünlü yaptılar. Ders kitaplarında şey yapıyor.
Biraz kendine he kızım şey olsun sonra geliriz tamam.
Kullanmış.
He, he, şeydedir değil mi?
Böyle şey yapıyor.
He. Üniversitede.
Şey var ya.
He, iyi kızım. İnşallah onu görürüz Allah'ın izniyle. Allah hayırlı şifalar versin.
Ben geçmiş olsun diyoruz.
Sen nasılsın Cemal, çocuklar hepsi iyidirler. Kadir nasıl o? Görmedim. İyi, iyi kızım, Allah hayırlı iş. Şey sağlıklar versin Rabbim. Aleyküm selam canım.
Gelelim uygulamalara.
Hadi öptüm, kendinize iyi bakın. Tamam kızım. Hadi görüşürüz. Hadi güle güle canım. Güle güle kızım. Sağ ol canım.
Gördü ve oyunlarımız var.
Çok izliyorduk onu ya.
Yok.
Çok güzel bir diziydi.
Bu daha yeni kendine gelmemiş.
B B A Bowling oyunu.
Daha narkozun etkisinde. Ama akşam hiç yatmamış.
Korkudan.
Doktor demiş yani hamile de kalabilir.
Hı.
Kamera.
E, demiş o miyonu almış dedi içini temizlemiş. yirmi milyar Amerika.
Hı?
yirmi milyar.
Şimdi oyun açılıyor.
E, aynı doğum sazı şeyidir.
Arkadaşlar ben siz like atın çabuk. Oynatmayın.
O zaman kaç sene önce ben oldum.
Teyze.
Ablasının evini temizliyor bak.
Teyze.
Wait.
Ebu Bekir Sıddık annem dersini yaptı.
Teyze.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiniz.
Dur bir dakika şimdi.
Ben yeni öğretmen.
Ne oğlum bu?
Emre Aydın ismim. Denizliliyim.
Yani.
Şimdi izleyeyim onu. Doldu.
Birazcık.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiniz. Ben yeni öğretmen. Emre Aydın ismim. Denizliliyim. Öğrencilerin okuldaki genel başarı durumları konusunda size konuşacağım abi. Ercan sınıfa deftersiz kalemsiz geliyor.
Niye? Çok iyi.
Defterlerinizi çıkartın diyorum. Hepsi çıkarıyor. Ercan diyorum defter var mı diyorum.
Üç tane bıraktım.
Na diyor bana. Na da hayır demek galiba.
Türkçe pek fazla bilmiyorlar. Olabilir ama siz onları teşvik ederseniz yani Türkçe konusunda çok iyi olur benim için. Çünkü çocuklar ben konuşuyorum, benim dilimden anlamıyorlar.
Olmadı. Boşluğa gitti.
Tabii tabii abi.
Çocuklarımızı sizlere emanet ediyoruz. Ne kadar biz yanlış da olsak siz öğretmensiniz, bizden daha iyi biliyorsunuz. Öğretmen sizsiniz. Kusurumuza da
Yok bir kusuru yok. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Şöyle gitti.
Teyze.
Osman amca şimdi bu ekmeğin parasını ben sana veremeyeceğim. İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun? Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Heh.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Uy. Ha. Tamam.
Yapmışlar ha. Bak nasıl yapmışlar.
Çok dağınık gözüküyor var ya.
Kim değil mi?
O sırada ben az.
Allah Allah.
Şimdi şu gücü deneyelim.
Ay teyze şurada yattığını düşün.
Herkese merhabalar. İstanbul'a iki saat mesafede üç arkadaş rüya gibi bir evde konakladık. Evin dekorasyonu aşırı iyiydi. Her türlü detay vardı. Terasına çıktığımız anda üçümüz de aşık olduk. Zamanımızın çoğunu da burada geçirdik. Evin terasında jacuzzi, sauna, çatı katında bir oda ve diğer ayrıntıların hepsini açıklamaya bırakıyorum.
Çok güzel yerler var ya.
Kızım Türkiye cennet cennet.
Teyze.
Vallahi ben gaza basıyorum gitmiyor. Bak basıyorum gitmiyor baba.
Kızım bu gaz mı? Mal mısın nesin?
Vallahi ben
Herkese selamlar. Sabah uyandığınız gibi ilk adımınızda havuza girebileceğiniz ısıtmalı havuzlu ve muhafazakar bir bungalovda bir gece geçirdik. Bahçesinde iki adet sauna ve mangal alanı da bulunuyor. Bu sefer akşam yemeğinde mangal yapmayı tercih ettik.
Niye?
Yok ana gerçek değil ya.
Kadını bayılttı. Kadını bayılttı.
Hiç kimse olmadığını sandım.
Buraya gitmeyi düşünüyorsanız beğenmeyi ve
Sanmış kimse yok. Kadın da kokudan bayılmış.
Herkese selamlar.
Teyze bak.
Öf! Elif ha.
Alanında bir gece geçirdik.
Vay Elif vay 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 buraya bak.
Mangal alanı da bulunmakta.
Teyze geliyorum.
Akşam yemeği ve mangal yaptık.
Akşam akşam geçen gün karşıma bir erik çıkmış.
Evin içeriği ise hem içmeden hem
Duramıyor duramıyor oğlum yine.
Arkadaşlar bunun da son olsun. Ondan sonra videoyu kapatıp Gülsüm teyzemde oyun videosu çekeceğim.
Şu ne? Şu sarı. Aday mı?
P S'da. Üçüncü, dördüncü bölüm. Eskiden de arkadaşlar <laughs> oyun gözümü boza boza bir hal oldu. Bak gözlük taktım. Çerçevesi nasıl? Şu mavi. Doğru bir karar almış mıyım?
dört yüz lira. İki kişilik kahvaltı dört yüz lira. Nerede?
Böyle.
İyiymiş. Elif Ceylin.
Geçen düğününde Nisa'yı isteyen olmuş, Nimet'in kızını isteyen olmuş, Müşkiran'ı isteyen olmuş ama hepsi gelin bacısı.
Şükran kim? He.
Vah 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 canısı.
Arkadaşlar son bir Elizur'u görelim. Burada dursun. Son bir kez Elizur'u görelim.
Kız isteyen.
Ve spor. Gidiyoruz. Elizur son bir kez videonun kapatışında son bir kez seni görüyoruz.
Tamam.
Gösteriyorum. Burnu karadı bu arada Elizur'un video başlamadan önce.
Benim beni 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 göstersin. Merhabalar arkadaşlar.
Da neyin kafasında yaşıyorsun? Gidiyoruz. Video bitiyor. Hadi videonun bitirişini yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Akşam belki sizini, sizi göremem.
Neden? Göremeyiz.
Yani bilmiyorum da masalın yanında olursam.
Zaten masal masala gideceğiz. Orada video çekeceğim.
E zaten de belki ben de göremezler onlar. Beni benim yanıma getirmezsin diyor.
Ömer'le
Demek ki kankam da diyeceğim. He?
sus.
Gel abi.
Bak karışma kardeşim. Seni e, uçan tekmeyle döverim.
Yok ki.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.